yirmi soruda bilirim.
Merhaba arkadaşlar.
Ama bak, durup yere herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bugün sizlerle birlikte ilk oyun videomdayım.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Ee, akıllı çay bardağını oynayacağız arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Daha fazla oyun videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, hızlıca oyun, oyunumuza geçelim. Ee, ve e, ilk oyun videom olduğu için çok heyecanlıyım. Başka oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hızlıca başlayalım. Ee, başlaya bastım. Ee, ne tutalım arkadaşlar? Soralım. Ee, hmm,
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
tabii ki düşünüyorum oğlum. Ee, yatak olsun. Yatak. Genellikle siyah renkli bir şey midir bu? Hayır, gen hmm, siyahları olur ama genellikle olmaz. O yüzden hayır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Uyandırayım. Büyüklük olarak mikrodalganın fırının içine sığar mı bu şey? Şekerler geçiyor. Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Hayır. Bu şeyi kullanırken eline tutman gerekir mi? Hayır. Bu, bu birine hediye olarak verilecek bir şey midir?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Evet. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Yapılmaz.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ama metalden olan şeyleri var ama hayır. Yapılmaz. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Bildim galiba. Den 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 den.
Kırılmadan
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginim var
katlansa böyle diyorum. Ee, ben kamerayı şuraya alacağım ya. Daha iyi olur aynen. Ee, katlanabilir mi? Kırılmadan.
Kalk. Emin değilim ya, bilmiyorum. Hareketli bir par hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hareketli bir parçası. Ee, aslında yatak açılıyor şöyle. İşte bir şeyler konuluyor. Ama yok. Yok. O yüzden hayır. Bu, bu şeyin bir deliği var mıdır? Yoktur. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak ya mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değiştirebilir mi? Şimdi yumuşak ve şey, bilmiyorum. Esnek. Değiş... Emin değilim. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Kesin bulacak.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Yo, düşünmüyorum, bulacaksın.
Sen dur. Sen dur.
Su ile yık.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır. Ay evet bastım. Net bilemeyeceğim.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Aynen.
Bilemedim gitti.
Kafam enteresan çalışır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey midir? Hayır. Üzerinde oturmak için mi kullanılır bu şey? Oturabilirsin aslında. Evet.
Ha tamam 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 tamam.
Genellikle dört ayı... Ya koltuk diyecek. Evet. Ortalama hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ya koltuk diyecek. Bildi. <laughs> Bildi. Tuttuğun kelimeyi şu an yatak.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Aynen.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Varım. Arkadaşlar üç tur oynayacağız.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Birinci turumuz bitti.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Tamam.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam abi. Ben de.
Tamam?
Lipton çay abi.
Hadi başlayalım.
Sen nasıl soğumuyorsun ya, neyse. Bu şeye eline dokunabilir misin? Ne, ne tutalım?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Hmm.
Daldım gittim ben ya.
Köpek tutalım. Köpek. Köpek tamam. Bu şeyine dokunabilir misin? Evet. Ee, ortalama bir mutfak. Hayır. Büyüklük olarak mikrodalganın... Hayır.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Mikrodalgaya taktım. Bu şeyin içine bir şey ko- Evet kardeşim, konuyor. Böyle köpeğin içine açıyorsun bağırsaklarını. <laughs> Ne diyorum lan ben? Ee, evet arkadaşlar, tabii ki de. Bu şey genellikle metal. Evet, robot köpekler metalden oluşuyor kardeşim.
Bildim galiba.
Evet, bildin kesinlikle.
Den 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 den.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet, katlanabilir. Bacaklarını tutuyorsun. Evet, katlanabilir kardeşim.
Öyle.
Ee, giyebilir giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır. Çanta değil kardeşim. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Yok, hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Kesin bilemeyecek. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişenin içine sokabilir.
Dur bakayım biraz konsantre.
Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Ç- e, çalışma masasının masasında bulunan bir şey?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hmm. Kulübelerde bulunur çok. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Emin değilim. Beyaz da var. Bu şeyin deliği var mıdır? Vardır kardeşim.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Ama neresi olduğunu söylemeyeceğim o deliğin, tamam mı?
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen...
Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Hayır. Dışarıda çıkarken yanına olması gereken, emin değilim abi. Bazı insan taşımak için kullanılır mı bu şey? Hayır. Abi ya. Birine hediye olarak verebileceğim bir şey. Evet.
Vallahi senin kafa...
Genellikle dört ayağı vardır. Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Koltuk değil kardeşim bu, tamam mı?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse dikkate almayalım.
Koltuk değil. Koltuk, sandalye de değil, tamam mı? <laughs> O ne oluyor? Üzerine oturmak için kullanılır bir şey. Hayır. Abi ne oldu?
Ha tamam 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 yaklaştım.
E, camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Hayır. Fermuar? Hayır. Ah. Net bulamayacak. Abi.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Birisi aradı da var. Evet. Askılık kesinlikle abi o. Bilemedin. Bilemedin. Tuttuğun nesnenin adı ne? Nesne mi? Köpek. Başka bir şey yazsam ne olur acaba?
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Evet, çok çay içiyorum. Karşım günde seksen tane içiyorum, biliyor musun?
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
seksen.
Gerçekten çok azimliyim.
Arkadaşlar ilk videomuz olduğu için burada bölüyorum. Daha fazla böyle e, değişik videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Unutursanız sizi vururum, tamam mı? Unutmayacaksınız. Bye bye. E, kapatamıyorum.